XRP'de yatırımı olan herkes gerçekten çok dikkatli olsun. Son derece tehlikeli ve en az tehlikeli olduğu kadar da sağlam ve belki de kimileri için fırsat olabilecek bir seviye geliyor. Bugün dolu dolu XRP konuşacağız. Hem XRP yatırımcılarının dertlerine elimden geldiğince tercüman olmaya çalışacağım. Hem de piyasayı da şöyle bir analiz edeceğiz ve bir de dostlarım bugün bu bölüm son bölüm. Ne için son bölüm biliyor musunuz? İşte bu Ledger'ı kazanma şansı için son bölüm. Kanalıma abone olup yanındaki zile dokunup videolarımı beğenip ve en az da bir yorum yazanlar arasından bir kişi cuma günü videomun sonunda yapacağım çekilişte işte bu Ledger'ı kazanacak dostlar ve elbette bununla bitecek mi? Tabii ki de bitmeyecek. Yepyeni Telegram çekilişimiz başlıyor. Siz şimdiden aşağıda linklerini verdiğim Telegram kanallarına mutlaka katılın. Tabiri caizse önlerden yerinizi alın. Duyurusu cuma günü gelecek diyerek şimdi malum konuyu XRP'yi şöyle detaylıca bir analiz etmeye başlayalım ama bu arada bugün Bitcoin'de biliyorsunuz ve daha doğrusu Bitcoin'de ve tüm kripto paralarda bir düşüş gerçekleşti. Bunun da ilk nedeni olarak ne gösteriliyor biliyor musunuz? Kore borsası Upbit'ten tam tamına, bakın tam tamına 50 milyon dolarlık Ethereum çalınmış. Düşüşün bir diğer nedeni ise de Huobi'nin Çin ofisinin polisler tarafından basılma haberi var ki Huobi'nin CEO'su bizzat tweet atıp bu sahte haber dedi. Yani baktığınız zaman birileri şu an Bitcoin ve diğer kripto paraları çatır çatır düşürmek istiyor ama bakalım göreceğiz. Yani kim kazanacak bu savaştan acaba? Kim galip çıkacak? Bu tarz olumsuz haberlere biliyorsunuz ya bizde bir bünyede bir alışkanlık yarattı herhalde. Gelmezse nerede kaldı <laughs> falan diyoruz. Ama dostlar şaka bir yana dikkatli olun. Çok iyi takip edin. Hadi başlıyoruz. Şimdi olan cihazımızla XRP'yi konuşmaya başlıyoruz ama öncesinde sizinle sıcak bir fırsatı paylaşayım. Donanımsal kripto para cüzdanı Ledger var ya, kendi sitesinde Black Friday indirim yapmış dostlar. Linki aşağıda var. Normalde sadece bir tanesini 600 TL civarına alıyorken hem Nano S hem de piyasa fiyatı ortalama 1000 TL olan Nano X'i 2 cihazı 660 TL gibi süper bir fiyata satıyor. Ücretsiz kargo ve ortalamada 100 lira civarı bir vergisi çıkacak dostlar. Yani benim deneyimim en azından öyleydi. Muhtemelen sizde de öyle olur ama tabii ki de kesin bilemeyiz. Ortalamada 750-760 TL gibi bir fiyata iki tane Ledger sahibi olma şansı var. Üstelik iki kişi de bir araya gelip bunu alıp ayrı ayrı da kullanabilirsiniz bu cihazları. Ben daha önce almıştım kendi sitelerinden, hızlı bir şekilde de gelmişti. Linki bu videonun hemen altında var. Dediğim gibi açıklama kısmında direkt o linke tıklayarak da kolay bir şekilde alabilirsiniz ve eğer o linke tıklayıp alırsanız ve süreçte de herhangi bir sorun yaşarsanız da bana yazabilirsiniz. Ben bizzat görüştüm Ledger'a bu konuyu iletebilirim. Yani bir sorun yaşarsanız bunu iletebilirim. Şimdi XRP'de başta dediğim gibi çok fazla dikkatli olmamız gereken bir zaman diliminden geçiyoruz. Ne için biliyor musunuz? Bakın XRP'de çok kemik, çok böyle kalıplaşmış ve aynı zamanda kırılması durumunda da çok tehlikeli sonuçlara yol açabilecek Bir seviyeye doğru şu an böyle bir gidiyoruz gibi duruyor. Evet, XRP tüm zamanların en düşük seviyesine geldi gelecek ve beni takip edenler çok iyi bilirler ki 20 sent bölgesinden bahsediyorum şu an. 2017'deki o büyük yükselişten önceki dönemde XRP'ye yatırım yapanlar çok iyi bilirler, çok iyi hatırlarlar ki 20 sent öyle bir destektir ki işte o zaman stabil coinler, bu USDT'ler falan da popüler değilken insanlar abi işte XRP al ya zaten 20 sent paran sabit olur, kafa rahat olur falan anlayışı vardı piyasada. Ve hani 20 sentin altına XRP düşmez falan diye konuşuluyordu. Bakın gerçekten çok tehlikeli sularda yüzdüğümüzü gösterebilmek için şu an şu grafiği ekrana vermek istiyorum. Yazın abi, yazın kenara not alın. XRP son bir senede en düşük seviyesine bakın görüyorsunuz 20 sent. Son 90 gündeki en düşük seviyesine yine 20 sent. Son 30 gündeki en düşük seviyesine yine 20 sent. Bu da yetmedi. Son 7 gündeki en düşük seviyesine yine yeniden 20 sent. Bu 20 sent bölgesinde durmuyor XRP genelde. Anlık olarak 20 sentlere dokunsa da buradan kendisini yukarılara atmayı beceriyor. Şimdilik dostlar, şimdilik ölüsü bile XRP'nin 20 sentin üzerine atmaya yetiyor. Hazır bu yetiyorken bakın hazır hala XRP'nin kısmen gücü varken ve 20 sentlere anlık olarak dokunup böyle bir yükselirken elbette bu söylediğimi yatırım tavsiyesi olarak almayın ama dostlar şunu söyleyeyim size, bu riski alırım derseniz 20 sent civarlarına alım emri girip 22-23 sent bölgesinden de satışı deneyebilirsiniz. Yani dar bir bölgede, sıkışmış bir alanda XRP hala para kazanma şansı sunabilir. Bu şu an elbette riskini de alarak yapılabilir gibi duruyor. Tabii ki bu riski almanız gerekiyor. Zaten bu balina dediğimiz çok yüksek rakamlarla işlem yapanları şöyle bir saymazsak, onları böyle bir dışarıda tutarsak 20 sente her düştüğünde muhtemelen yatırımcıda şöyle bir psikoloji oluyor. Yok canım yani 20 sente de düştü de artık bunun aşağısına da inmez herhalde diyerek insanlar XRP alımına gidebiliyorlar ve bu da tabii ki de XRP'yi kolay bir şekilde 22 sent, 23 sent bölgesine yükseltiyor olabilir. Ama tabii şunu da unutmamak lazım dostlar. 20 sentin aşağısına XRP kırarsa işte o andan sonra bakın o saniyeden sonra XRP kelimenin tam anlamıyla freni patlamış kamyon gibi böyle bir yokuş aşağı yuvarlanabilir. O andan sonrasını zaten ben düşünmek bile istemiyorum. Hayal bile etmek istemiyorum. Ama şunu söylemiyorum. Yani bu mutlaka olacak demiyorum. Sadece 20 sentin çok önemli bir seviye, çok da tehlikeli bir seviye olduğuna ben dikkatinizi çekmek istiyorum. Bakın 19 sente bile düşse XRP bir FUD dalgası dediğimiz olumsuz bir haber dalgasına girip arkasından biz böyle bir ne olduğunu bile anlamadan 14 sentler, 15 sentlere bile düşebilir.
Yalnız dikkat edin, bu videoyu sizi böyle endişelendirmek için veya bu mutlaka olacak diye çekmiyorum. XRP'deki olası riskleri sizlerle paylaşıp masaya böyle bam bam koymak istiyorum. Neyse, sözün özü şu an geldiğimiz noktada karşımızda son bir senede en fazla 50 sente çıkabilmiş ve şu aralarda tam böyle bir sınırlarda 21 sent civarlarında gezen ve takdir edersiniz ki eski heyecanda pek kalmamış bir XRP var. Bu eski heyecanın kalmaması neden kaynaklı olabilir dostlar? Lütfen yorum olarak yazar mısınız aşağı? Ve bir zamanlar 3 doların üzerine yükselen, uğruna böyle atıyorum tabii ki böyle havai fişeklerin patlatıldığı, her yerde böyle XRP güzellemesinin yapıldığı bir noktadan XRP neden 20 sent civarlarına gelen, oralarda tutunmaya çalışan bir noktaya evrildi? Bunun birkaç nedeni var. Birincisi 2017'deki yükselişi, o manyak yükselişi o dönem kimse sorgulamadı. Yalan yok, sorgulamadık. Hiçbir coin piyasada kullanılmazken bu yükseliş nereden geliyor? What the fuck is going on falan kimse demedi abi. İşte şimdi de üzerinden 2 sene falan bir geçti ve acı acı gerçeklerle karşılaşıyoruz ama şöyle de bir durum var. Bakın, Ripple bugüne kadar iyi de gidiyordu. Avrupa'daki Santander gibi bankalarla anlaşmıştı. İnsanlar bilmeden de olsa hızlı ve ucuz para transferi için XRP'yi kullanabilecekti ama işte kağıt üstünde yapılan anlaşmalar görüyoruz ki gerçeğe de hemen öyle 3 ayda 5 ayda falan yansımıyor. Tüm bunların üzerine gerçi Ripple'ın CEO'su XRP'yi de canlandırmak için ataklara da başlamıştı. Ripple'ın XRP'si mesela Facebook'un Libra'sının arkasında kalmasın diye CEO gitti hemen böyle apar topar Washington'da falan ofis açmıştı ya, konuşmuştuk bunları. Trump'a yakın olan, Amerikan siyasetine yakın olan bir ismi de transfer etmişti Ripple bünyesine ama bunlardan da sonuç alınamayınca muhtemelen Ripple artık yatırım yaptığı şirketleri de belki maddi belki manevi şekilde besleyemez oldu ki şöyle çok yeni bir haber var dostlarım, onu da paylaşayım sizinle. Omni Rentals adlı bir şirket var ve 35 milyon dolarlık bir şirket bu. İkinci el ürün kiralama sitesi bu daha doğrusu ve bu şirket Ripple'ın bizzat, bakın bizzat 2018 yılında 25 milyon dolar para yatırarak desteklediği bir şirketti. Niye şirketi diyorum biliyor musunuz? Niye değili geçmiş zaman kullanıyorum? Çünkü 1-2 gün önce resmi olarak Cointelegraph'a yaptıkları açıklamaya göre 2019 sonu itibarıyla kepenkleri kapattıklarını ilan ettiler. Hatta şimdiden 10 tane Omni mühendisi bile Amerika'nın bu kripto para borsası Coinbase var ya, onunla anlaşmış bile. Ripple'ın Omni'sinden ayrılıp Coinbase'de çalışmaya başlayacaklar. Dolayısıyla şu çerçevede şunu lütfen unutmayın. XRP'nin gelecekte ne olacağı, yükselecek mi, düşecek mi, ne olacak falan, bunu biraz daha böyle erkenden görmek istiyorsanız lütfen lütfen Ripple'ın yatırım yaptığı MoneyGram gibi, bu az önce bahsettiğim Omni gibi şirketlerin performanslarına da bakın.
Çünkü o şirketler önce kendi işlerinde başarılı olacaklar ki o ortaklık bir hayra yarasın, değil mi? Yani bir dişin bir kabuğunu doldursun, değil mi? Bir de biliyorsunuz Ripple MoneyGram'a tam 50 milyon dolarlık bir yatırım da yapmıştı. Bunları da Ripple belki de XRP satarak yapıyor dostlar. Bu da az önce konuştuğumuz gibi XRP'yi de daha da böyle aşağı yönlü baskılıyor olabilir. Fiyatını daha da böyle aşağı yönlü baskılıyor olabilir ama bilmiyorum yani bu MoneyGram ortaklığı var ya, bu nedense piyasaya böyle bir enerji veremiyor abi. Bana da veremiyor. İşte enerji piyasaya da veremiyor falan. Bir türlü o heyecanı yakalayamıyor. Mesela ilk MoneyGram ortaklığı ne zamandı biliyor musunuz? Geçen sene değil, bu sene de değil, 2017 yılında yapıldı Ripple ve MoneyGram arasında. Ve geriye dönüp de baktığımızda MoneyGram ile Ripple arasında XRP'nin de dahil olduğu böyle adam akıllı bir ürünün, ne bileyim böyle bir ortaklığın, bir entegrasyonu falan ortaya çıktı. XRP'nin de fiyatını yükseltebilecek bir şey, bir senaryo, bir şey, bir hikaye çıkmadı ya ortaya. Ya haksız mıyım yani, siz söyleyin. Peki dostlar, yani şunu da söyleyeceğim. Tüm bunları konuşurken şunu da diyebilirsiniz. Yahu Eren, XRP'de, Ripple'da hiç mi iyi bir şey yok? Hiç mi güzel olan bir şey yok? Bunlardan da bahset, moralimiz biraz düzelsin derseniz de bunu da dediğinizi bir yandan da duyar gibiyim. Şöyle güzel bir olay var. Ripple bir açıklama yaptı. Çok yeni bir açıklama ve dedi ki 2020 yılında herkes hazır olsun. Ripple uluslararası bir genişlemeye gidiyor. Bu genişlemeye Asya, Avrupa, Orta Asya, Afrika ve Latin Amerika ülkeleri dahil. Fakat ben listeye şöyle bir baktım. Orada Türkiye'yi göremedim. Türkiye yok. Bugün biliyorsunuz yani global önemli borsalar bile Türkiye'de kemik bir kullanıcı kitlesi yaratabilmek için var gücüyle çalışırken Ripple, Meksika, Filipinler ve Avustralya'da uygun çalışma alanları yaratmaya çalışıyor ama henüz Türkiye listeye bile girememiş. Yani bu bana ne yalan söyleyeyim biraz garip geldi. Hayır yani bırakalım Türkiye'deki pastayı Stellar mı yesin, Stellar mı Türkiye'ye çalışsın diyorlar. Onu da anlamadım. Hatta Ripple'ın açılmayı planladığı toplam 28 ülke arasında nereler var biliyor musunuz? Söyleyeyim de şaşırın biraz. Bakın Kamboçya var, Vietnam var, Malezya var, işte Endonezya bile var ama Türkiye yok. Ne diyelim bakalım, umarım ileride olur. Ve ben size çok net bir şey söyleyeyim mi? Bakın tüm bu plana baktığımız zaman Ripple'ın bu tarz gelişmekte olan ülkelere, hatta gelişmemiş ülkelerde çalışmak istemesi bence Ripple'da çok net bir strateji değişikliğine işaret. Biliyorsunuz yani Ripple bugüne kadar hep böyle kapital düzenin üst seviye oyuncularına, gelişmiş ülkelere falan hitap etmeye çalıştı ama şu an geldiğimiz noktada o seviyedeki ülkelerden yeterli desteği alamamış olacak ki Stellar'ın da pastasına gözünü dikmiş gibi görünüyor. Bir de dostlar şunu söyleyeyim, bakın Ripple şirketi yeni değil, uzunca bir süredir elindeki XRP stoğunu satarak çatır çatır nakite çeviriyordu ya, el altından dışarıdan satarak falan. Az önce söylediğim gibi alın işte size mesela dün yine sağlam bir örnek geldi. Tam 11 milyon dolar değerinde 50 milyon XRP Bitstamp borsasına gönderilmiş. Hani bu kadar XRP boşa gönderilecek değil ya. Belki de arkalarda başka planlar geziyor. Dolayısıyla çok yukarılardan 1 dolardan, 2 dolardan, hatta 3 dolardan XRP alanları gidip böyle bir satışa baskılamak, satışa zorlamak için fiyatı bilerek düşürüyor da olabilirler. Piyasada zaten böyle bir şey biliyorsunuz ve tüm bunlar olurken de bir de ne oluyor? Bakın ne oluyor? Ripple'ın CEO'su bir açıklama yapıyor ve diyor ki, çok yeni bir açıklama bu. Bankacılık sistemini 2 trilyon dolarlık XRP nakdi bulundurması için zorluyoruz diyor. Ne diyelim yani? Umarım olur, umarım istediği gibi olur, herkesin istediği gibi olur, XRP yatırımcıları da bol bol kazanır ve bir gün Ripple hedeflediği gibi bankaları ellerinde XRP bulundurmaları için ikna edebilir. Dostlarım, bana çok sorduğunuz XRP'ye yönelik en güncel olayları bu videoda sizlerle konuşmak istedim, sizlere anlatmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de ve çekilişime katılmak isterseniz de biliyorsunuz kanalıma abone olup zile dokunmayı ve yorumlarınızı yazıp videolarımı beğenmeyi de sakın ola unutmayın ve bu videoyu da Facebook'ta ve Twitter'da da paylaşırsanız da bana en büyük desteği vermiş olursunuz diyerek şimdi isterseniz bugünün bonus bilgisine geçelim. Bugünün bonus bilgisinde ne anlatacağım size biliyor musunuz? Dünyanın en alçak seviyeli arabasından bahsetmek istiyorum size. Flat Mobile adında bir araba var ve sadece yüksekliği ne kadar biliyor musunuz? 50 santim. Yani 50 santim yüksekliği olan bir arabadan bahsediyoruz ama bu kadar minik bir yüksekliği olsa da trafiğe çıkma izni de var ama. Değişik bir deneyimi olsa da, gerçi şöyle bir hayal ediyorum ama İstanbul gibi şehirlerde çok tehlikeli olabilir bu. Diyerek şimdi bakalım bu minik bilgiyi de vererek şimdi sizinle kısaca bir önceki videoda acaba sizlerden neler gelmiş, hangi sorular gelmiş, hangi yorumlar gelmiş onları da şöyle bir okuyayım ama bir de bir teşekkür etmek istiyorum size. Kripto Sözlüğün çok sıkı takipçilerinden sevgili Murat Bulça'dan dün bu birbirinden güzel iki hediyeyi aldım. Hem bir aile fotoğrafımızı sağ olsun bastırmış ve Kripto Sözlük logosunu da böyle bir güzel bir hale getirerek benimle paylaşmış. Ben de bu videoda sizlerle de paylaşmak istedim. Kendisine çok teşekkür ediyorum diyerek hadi geçelim. Çin hükümeti bence bu işten para kazanıyor demiş Witch King. Ben de demişim ki yani 2017 yılıydı yanılmıyorsam Çin hükümetine dair çok şaibeler çıkmıştı ortaya. İşte kripto paraları elindeki gücü kullanarak manipüle ediyor ve kendi dış borcunu ödüyor diye böyle haberler çıkmıştı. Bu tabii ki de olabilecek bir şey. Cavit Bilen diyor ki tekrar çıkacak, Çin kendi parasını basacak. Hocam peki sizce daha çok düşme durumu var mı? Bitcoin'in tamamen ortadan kalkma gibi bir durum var mıdır? Teşekkürler demiş Davut Aslan. Ben de demişim ki şimdilik böyle bir şey var diyemeyiz. Ama kripto paralarda her an her şey olabilir. Bunu dikkate alarak işlem yapmak gerekir demişim.
Sayende kripto para dünyasını keşfettim bir yıl içinde, emeğine sağlık demiş Melih Seven. Ben teşekkür ediyorum. Buğra Yavuz helal olsun demiş. Çok teşekkürler. Ripple 1 dolar olsun, başka da bir şey olmasın demiş Mehmet Başaran. Umarım 1 dolar yetmez, 2 dolar olsun, 3 dolar olsun. İnanın ben sizden çok istiyorum. Olecer'ı istiyorum Eren Bey demiş. Video için de teşekkürler demiş KGBS adlı profil. Eren abim bütün videolarını izleyemesem de birçoğunu vakit buldukça izliyorum. Bu bilgileri para ödeyerek öğrenemeyiz. Sağ ol abi demiş Grand Cherokee adlı profil. Ben teşekkür ederim. Umarım bir şeyleri anlatabiliyorumdur size. Süper videolar için, güzel bilgiler için teşekkürler demiş Raşit. Şu piyasada pozitif olman bizler için çok iyi. Bakın bu önemli bir detay. Bunu paylaşayım hazır yeri gelmişken. Devamını bekliyoruz demiş ama şunu söyleyeyim. Pozitif olacağım. Tabii ki de pozitif olmak gerekiyor ama pozitif olmak polyanacılık oynamak değildir. Onu yapmayacağız ama pozitif olurken bir yandan da mantıklı, realistik olacağız, rasyonel olacağız ki önümüzü görelim. Bunu söylemek istedim. Senin gibi 1000 tane daha samimi ve dürüst insan olsun ve bu 1000 insan da on binlerce insana senin gibi rehberlik etse ülke daha iyi yerlere gelir demiş Galip Gökalp. Ya belki de abartıyorsunuz ama elimden geldiğince karınca kararınca bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Çok teşekkür ediyorum bu güzel mesajlarınız için. Güneşli günler göreceğiz demiş Ömer İnanç. Ben de çok inanıyorum. İnanmak istiyorum. Ercan Sökmen, iCrypex'e kayıt olmuştum ama işlem yapmamıştım. Deneme kararı aldım demiş. Dene ve bu videolarda videoların altında yorumlarını paylaş, deneyimlerini paylaş. Ve bu videonun daha sonuna geldik. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın, esen kalın, Kripto Sözlük'te kalın. Bye bye.